Ablamıza tekrar geldik. Şimdi bugün e, bayramda yaprak mı saracaksın abla?
Evet.
Vallahi sana yaprağını getirdik. Al canım bir kilo yaprak, domatesimiz. Şunu da vereyim canım sebzen. Yine sana etini getirdim. Sucuk getirdim bu sefer.
Ay sağ ol kurban olayım.
Allah izin verirse.
Allah razı olsun sizden ya.
Ay afiyet olsun canım benim. Bir de süt getirdim.
Ay sağ ol kurban.
İnşallah afiyetle yiyin bayramda. O arkadaş da bakıyor, ona da verelim ya. Ona da verelim. Gel canım sana da vereyim. Göz hakkı kaldı. Yaprak verelim. Heh.
Onun yanında para verme değil mi? O da istiyor.
E, tamam tamam. Oldu canım. Şimdi bir çardakta konuşalım Saniye ablayla. Canım size de vereyim. Domatesle yaprak saklıyordum ben. Ramazan yaprakta şey, zeytinyağlı dolma sararsın.
Teşekkürler.
Estağfurullah, gel canım. Şurada. Oturalım Saniye ablacığım. Biz bir çekim yapacağız. Bir uzaklaşır mısınız abla? Ya, Saniye abla konuşamıyor. Şöyle hemen oradan doğru. Şimdi kardeşlerim Saniye ablanın şey kameraya konuşursan Saniye ablacığım evi kira.
Gir anne.
Bir siz gidin ablacığım, bir özel konuş.
Çok teşekkürler.